Evet, sevgili öğrenciler. Bugünkü eğitim sohbetim yine gayet doğal, samimi, içten bir sohbet olacak. Hiçbir metine bakmadığımı söyleyeyim. Tamamıyla tecrübelerimi ve bilgilerimi öğrencilerime faydalandırmaya çalışıyorum. Kısıtlı imkanlarla çektiğim bu videomda size ders çalışma motivasyonundan bahsedeceğim. Ne bizi motive eder, ne bizi motive etmez. Sevgili öğrencim, bizi motive etmeyen ne biliyor musunuz? Dersleri sevmiyorsak, inançsızsak, isteksiz, isteksiz isek, bilinçli değilsek, okumak istemiyorsak ya da okumak ile ilgili bilgimiz az ise, verimli çalışmak ile ilgili, başarı ile ilgili bilgimiz, taktiğimiz az ise bizim motive olma şansımız yok. Tamamıyla eğitim hakkında ne kadar çok bilgi edinirsek, ne kadar çok eğitimi bilirsek ve istersek, başarının nasıl geleceği konusunda teorik bilgilerimizi uygulamaya sokarsak başarı kendiliğinden zaten gelecek. Çoğu öğrencinin maalesef eğitimle ilgili bilgisi çok çok az. Ben de zaten bu kanalımda eğitimle ilgili öğrencilerimi mümkün olduğu kadar bilgiye doyurmaya çalışıyorum. Yani her bilgiyi sunmaya çalışıyorum. Çünkü bilen insan hep kazanır. Bilmeyen insansa hep kaybeder. Bilgi zeka açar, ufuk açar, bize kalite getirir, verimlilik sağlar ve bir şekilde bilgiden faydalanmasını biliriz. Bir defa eğitim bir maraton çocuklar. Evet evet, çok büyük bir maraton koşusu. Eğitim asla bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık, on yıllık olay değil. Eğitim gerçekten yıllarca süren ve çok uzun bir koşu, çok uzun bir mücadele.
Eğitim hayatında ilkokuldan başlayıp ortaokula uzanan, oradan liseye, oradan da üniversiteye uzanan çok büyük bir yolculuk. İşte bu yolculukta sağlam duran, yoldan sapmayan, güçlü kalan ve her yıl, her hafta, her ay iyi olacağım diyen hep kazanıyor. Ama bu yolda yoldan çok çok çıkan, çok çok çalışmamazlık yapan, bilinçsizlik yapan, yani kesintili çalışan, sürekli çalışmayan ise bu yolda genelde başarısızlık oluyor. Hep bir önceki yılımızın iyi geçmesi, bir önceki ayımızın güzel geçmesi, kaliteli geçmesi, gelecek ayımızın ve gelecek yılımızın da iyi geçmesine yol açıyor. Bir defa motive olmak isteyen bir öğrencim başarıya inanmalı ve başlamalı. Yani bazı öğrenciler hep yarın çalışacağım, gelecek ay çalışacağım, gelecek sene çalışacağım diye diye evet ipin ucunu kaçırıyor, treni kaçırıyor. Trene zamanında binmediği için, ipin ucunu da kaçırdığı için bir daha da asla kendini geçenleri yakalayamıyor. Eğitimin bir yarış olduğunu hep söyledim. Eğitimde rakibin seni geçmiş ise senin onu yakalaman için daha çok, daha çok, daha çok çalışman gerekiyor. Ben bakıyorum bazen öğrenciler kendinden önde olan bir öğrencinin çalışmasından daha az çalışmaya devam ediyor. Ya senden öndeyse bir öğrenci, o önde olanın çalışmasından senin daha çok çalışman lazım ki sen onu geçebilmelisin. Bir de öğrenciler de şunu anlamıyor. Yani test çözmeyi bir tek kendisinin yaptığını, kitap okumayı bir tek kendisinin yaptığını, aynı şekilde ders dinlemeyi, okumayı, hayır ya, bunu ülkede herkes yapıyor. Yani bir tek sen yapmıyorsun. Ama işte senin hani başkasından daha üstün bir şey yapman lazım ki başkasını geçebilesin. Yani başkasının yaptığıyla aynı şeyi yaptığında niye başkasını geçebilesin ki? Başkası eli armut toplamıyor ki. Başkasında zeka yok mu? Başkasında hafıza yok mu? Senin çok farklı bir şeyler yapman gerekiyor ki sen eğitimde öne geç, ön al, avantaj yakala, kaliteye ulaş ve sen kazan, sen meslek sahibi ol, sen öne geç.
Zaten çıtayı biz yüksek tutmazsak, rekabet etmezsek ve yarış içinde olmazsak kendimizi zaten geliştiremeyiz. Bir defa öğrenci şunu da çok iyi bilmeli. Yani hayatımızda öğrencilik bize çok çok hmm, sunulacak bir şans olmayacak. Yani her insan der ki ben bir kez öğrenci oldum, şansımı kullandım ya da kullanamadım, kullanamadım, okudum ya da okuyamadım. Hani hangi büyüğünüzle konuşsanız işte ben şunu yapmadığım için kaybettim, şansımı kullanmadığım için okuyamadım. İşte bunu duy-, yani bunu duyarız ama harekete geçmeyiz. Halbuki bize de o şans bir defa tanınacak. İşte o şansı senin çok iyi kullanman gerekiyor. Bir de şöyle düşünelim ya. Yani biz okullarda genelde bedava eğitim almaktayız. Ama bir de para ile eğitim mevcut. Yani saat başı iki yüz elli T L ya da yıllık elli bin T L ya da kırk bin T L gibi ücret, ücretli eğitim de mevcut. E sen o zaman şöyle düşünmen lazım değil mi? Bana bedava sunulan eğitimi ben en iyi şekilde kullanayım. Bak bak millet bunu parayla alıyor ya. Yani benim param yok. Ben parayla almıyorum, bedava alıyorum. Ben bu bedava eğitimi sonuna kadar kullanacağım. Madem eğitim okulda bedava, ben devamsızlık yapmayacağım. Madem okulda eğitim ücretsiz, ben o dersi dinlememezlik yapmayacağım. O denemeyi çözmemezlik yapmayacağım. O testleri çözmemezlik, okula gitmemezlik yapmayacağım. Yani ben bundan bir şekilde faydalanacağım demesi lazım. Çünkü ben bunu faydalanmazsam parayla almam la-, lazım bu işi. Bir daha bana bu anlatılmaz. Onun için öğrenci böyle düşündüğü zaman da zaten eğitimin önemini anlayacaktır diye ben düşünmekteyim. Yani günümüzde öğrencilerin çoğunda çalışmama hastalığının çok olması, teknoloji bağımlılığının iliklerine kadar öğrencinin işlemesi, öğrencinin adeta hani sosyal medyanın içinde etrafına bile bakamaması aslında çoğu öğrenci için avantaj. Sen ne yap? Bunu kullan yani. Ne güzel bak. Öğrencilerin çoğu çalışmıyor. Kendini düşünmüyor. O zaman ben çalışacağım. Fırsatı kullanacağım. Yani okuyan öğrenci ben olacağım. Kendimi geliştiren, avantaj sağlayan ben olacağım diye de düşünebilirsiniz. Zaten on sekiz yaşına kadar biliyorsunuz çalışmak yasak. Hepimizin kendi eğitmesi lazım. Çoğu kimse Yani düşünüyor ki ben gelecekte de okurum. Gelecekte okuyamazsın ki. Hayat meşgalesinden, iş güçten, bir de yaşının büyük olmasından, bir de çalışma hayatının on on beş saatinde almasından kendi eğitmeye, beynine bilgi yüklemeye zaten zamanın kalmayacak. O zaman öğrenciyken, hani çocukken ne yap? Kıymetini bil ve beynine devamlı bilgi yükle. Yani gerçekten bilgi çok güzel bir şey ya. Hani bir insan bir şeyi bilmesi. Ben okulumda bazen öğrencilere diyorum, Cumhurbaşkanlarımızı sayın on iki tane. Sayamıyorlar. Öğretiyorum. Hoşlarına da gidiyor. Yani bazen on altı büyük Türk devletini sayın diyorum. E, sayıyorum onlara on altı Büyük Türk Devleti'ni. Bazen her bölgenin birinci olduğu tarım ürünlerini sayıyorum. Bazen harita çiziyorum. seksen bir tane ili çiziyorum böyle. Öğrencilere e, ilin adını yazıyorum içine. E, böyle bakmadan yedi tane bölgeyi çiziyorum. E, bunun gibi Osmanlı Devleti'nin otuz altı padişahını sayıyorum. İlk onu, son onu. Öğrenciye böyle bilginin güzelliğini öğrenciye tattırmaya çalışıyorum. Gerçekten bilgi, bilim çok güzel. Yani bilmek çok güzel. Bilen insan kazanıyor. Bilen insan güzel düşünüyor, etkili düşünüyor, güzel analiz, sentez yapıyor, güzel yorum yapıyor, akılcı düşünüyor, kaliteli yaşıyor, başkasını eziyet etmiyor. Yani sorunlarını kısa yoldan ve çözebiliyor. Yani evet evet sorunlarını kısa yoldan ve çözebiliyor. Evet, okumanın, eğitimin insana faydası saymakla bitmez. Peki bizi eğitimden uzak tutan televizyon, hiçbir şey yapmama, işte oyun alışkanlığı, ne bileyim işte devamlı arkada sohbeti, devamlı gezme, bu tür şeyler bize ne kazandırıyor? Şöyle düşündüğün zaman aslında çok bir şey kazandırdığı yok. Yani bunu bir öğrenci analiz ve sentez bence yapmalı. Ve ben okuyacağım demeli. Bir de hayatta hmm, başarı çok zor değil aslında ya. Hani ben zekası normal bir öğrencinin günde iki yüz soru çözdüğünde ve çalıştığında Başaramayacağı bir alan olduğunu asla düşünmüyorum. Yani bu konuda ben zekadan çok çalışkanlığa inanmaktayım. Çünkü belli bir şeyden sonra zeka işe yaramıyor. Zeka körelip gidiyor. Çok öğrenci de ben gördüm. Öğrenci hani yüz soruda seksen doksan net ortaokula geliyor. Bir bakmışsın yüz soruda elliye düşüyor, altmışa düşüyor, otuza düşüyor. Bir de bakmışsın yüz soruda hani elli netle gelen bir öğrenci de çalışkanlıkla e, ne yapmış? yüz soruda doksana çıkabiliyor. Yani bu, bu örnekler hayatta gerçekten çok fazla. Demek ki çalışan yükseliyor, çalışmayan düşüyor. O zaman biz üç şekilde yaşamaktayız. Bir hep geriye gitme şeklinde, hep başarısızlığa gitme, bir hep aynı kalma, hiç değişmeme, bir de hep ileriye, yani daha başarıya gitme şeklinde. Sevgili öğrenciler, kendinize bir hedef koyun. Bu hedefe kilitlenin, odaklanın. Bu hedeften başka bir şeyi gözünüz görmesin ve o hedeften sizi hiçbir güç alıkoymasın. Bu hedef içinde size yardımcı olacak olan herkese öyle bir sarılın ki, öyle bir sahip çıkın ki, öyle bir inanın ki, sizin hedefinizi götürecek olan insanlara gerçekten sıkı sıkı sarılın. Bunları yaptığınız zaman ben başarının çok kolay bir şekilde geleceğini size söyleyebilirim. Bugünkü on beş dakikalık sohbetimde öğrencinin motivasyon, yani ders çalışma isteği, okuma isteğinin nasıl geleceğini ve ne yapması gerektiğini anlatmaya çalıştım. Eğitim Sevgisi kanalımda yine samimi, içten, doğal bir eğitim sohbeti yaparak size faydalı olduğumu düşünüyorum. Evet, bu kanal bence büyümeli. Abone sayısı da çoğalmalı. Ben iyi şeyler yaptığım düşüncesindeyim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.